Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde merkezi konumda üç yüz yirmi sekiz metrekare arsa içerisinde bitişik nizam olarak inşa edilmiş sekiz yaşında ön cephe müstakil girişli, müstakil bahçeli, üç artı bir ayrı mutfaklı, dört tuvalet, üç banyolu güzel bir villamızın tanıtımını yapacağız. Şimdiden iyi seyirler. Bulunduğumuz arsada iki adet villa var. İkisi de ön cephe, ikisinin girişleri de müstakil. Kendi giriş kapımızdan girdiğimizde sağ tarafta bahçe kullanım alanımız var. Yan villayla aramızı ayıran çitimiz de mevcut arkadaşlar. Hemen ön tarafta yaklaşık on beş metrekarelik geniş bir veranda alanımız. Villamızın ana giriş kapısına giden yolumuz bulunuyor. Villamızın hem ön tarafında hem arka tarafında geniş verandası mevcut arkadaşlar. Ayrıca arka verandanın da üstü kapatılmış. Siz isterseniz yan komşu villanın yaptığı gibi cam mekanla kapatıp burayı kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Villamızın giriş kapısından girdiğimizde sağ tarafta salonumuz, mutfak kapımız, sol tarafta yukarıya çıkan merdivenimiz ve merdiven altı lavabomuz bulunuyor. Salonumuzdan başlayalım. Burada otuz metrekarelik gayet geniş, kullanışlı, güzel bir salonumuz bulunuyor. Yine salonumuzdan da ön verandamıza çıkış kapımız mevcut. Ev sahibi kendi kullanım amacına uygun olarak mutfağa salondan bir kapı açmış ama mutfağın kapısı ayrıyetten burada duruyor. İsterseniz bu alanı kapatıp mutfağınızı tamamen ayrı hale getirebilirsiniz. Mutfak alanı da yaklaşık yirmi metrekare, gayet geniş, kullanışlı. Toplamda elli metrekare taban oturumlu, yüz altmış metrekare kullanım alanına sahip villamız. Alt katta merdiven altı lavabomuz. İsterseniz burayı kiler olarak da değerlendirebilirsiniz. Triplex bir villa tanıtıyoruz. Alt katta salonumuz, mutfağımız, merdiven altı lavabomuz ve geniş bir verandamız var demiştik. Birinci kata çıktığımızda sağ tarafımızda jacuzzi'li bir banyomuz, sol tarafta bir yatak odamız ve hemen karşıda ebeveyn banyolu bir yatak odamız daha mevcut. Sağ taraftaki banyomuzdan başlayalım. Çamaşır makinesi yeri bulunan ve jacuzzi bulunan geniş bir banyomuz bulunuyor. Devamında on beş metrekarelik balkonu bulunan bir yatak odamız ve onun devamında ebeveyn banyolu geniş bir yatak odamız daha mevcut.
Alt katta salonumuz, mutfağımız, lavabomuz, birinci katta ebeveyn banyolu yatak odamız, ayrıyetten bir yatak odamız ve bir banyo lavabomuz daha var demiştik. İkinci kata çıktığımızda hemen sol tarafta kiler alanımız, devamında yine sol tarafta ortak kullanım banyo lavabomuz, İleride de terasa çıkışı bulunan yaklaşık yirmi beş metrekarelik geniş bir yatak odamız daha mevcut. Burada da yaklaşık yirmi metrekarelik ön cephe, güney cepheli güzel bir teras alanımız mevcut arkadaşlar. Terastan da manzaramız bu şekilde. Arkadaşlar başta da söylediğim gibi Efeler Mahallesi'ndeyiz. Merkezi konumdayız. üç yüz yirmi sekiz metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş iki adet villadan bir tanesini tanıttık. İki villa da ön cephe, sekiz yaşındalar. üç artı bir ayrı mutfaklılar. yüz elli yüz altmış metrekare kadar da kullanım alanlarına sahip triplex bir villa. Isı ve ses yalıtımı mevcut. Enerji kimlik belgesi mevcut. Deprem yönetmeliğine uygun arkadaşlar. Villamızın güncel satış rakamını açıklama bölümüne yazacağım. Açıklama bölümünden takip edebilirsiniz. Videonun sol alt bölümünde bulunan iletişim numaramızdan veya açıklama bölümündeki numaralardan bize ulaşıp sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Yine açıklama bölümündeki ilan linklerinden farklı alternatifleri değerlendirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.